Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sol Yanım dizisinin Serra ve Selim'inden yepyeni bir fotoğraf getirdim. Ve muhteşem görüntüleri bir araya getirerek sizler için yepyeni video hazırladım. Arkadaşlar, umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Hikayenin bir yanında tek başına hayatı öğrenen genç bir kız Serra ile olağanüstü zenginliğin içinde hesaplara, sırlara boğulmuş hayatları ile içten içe kaynayan Kutlusay ailesinin ele avuca sığmaz veliahtı Selim yer alıyor. Sol Yanım zenginliğin tüm ihtişamını yaşadıktan sonra bir mahallede yeni hayatına alışmaya çalışan anne ve kızın sırlarının yanı sıra görkemli ve mutlu bir hayatın simgesi olan Kutlusay ailesinin sırlarının birbirine nasıl düğümlendiğini anlatıyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir